Kıymetli yatırımcılar merhaba. Kuzey Kıbrıs'ta arsa satın alabilirsiniz. Bir Türk vatandaşı olarak alacağınız arsanın büyüklüğü bir dönümü geçemiyor. Bir dönüm bin yüz otuz sekiz metrekareye tekabül ediyor. Daha büyük bir e, arsa ya da arazi de alabilirsiniz. Ancak burada ticaret e, yapıyor olmanız, yani bir şirket kuruyor olmanız gerekiyor. Ya da bazı belli takip edilen usuller var. E, bunlar çerçevesinde daha büyük yerde alabilirsiniz. Evet, nasıl Türkiye'de imar olan yer var, imarsız olan yer var, imarı geleceği beklenen, yakın zamanda beklenen yer var, İmarın gelmesi için daha çok beklenmesi gereken yer var. Bir de e, K K T C vatandaşı hariç e, kimseye satılamayan tipte e, araziler, arsalar da mevcut. Şimdi arsaların fiyatları da tabii ki konumuna göre, durumuna göre değişiyor. Yani on beş bin sterlinden tutun da beş yüz bin sterline kadar dönümü arsalar var. Küçük yatırımcılar için de alınabilir arsalar var. Büyük yatırımcılar için de var. Bazı görüştüğümüz müteahhit firmalar var. Hemen projesi hazır çünkü ilk defa Kıbrıs'a yatırım yapacak. Süreçleri bilmiyor, nasıl işleyeceğini bilmiyor. Dolayısıyla bir küçük e, bir test yatırımı yapmak istiyor. Hemen hazır, projesi hazır. Yarın e, kepçeyi vurabileceği e, bir yer istiyor. Evet, onlara da yardımcı olduğumuz gibi e, uzun vadeli düşünen, tarım arazisi isteyen yatırımcılarımız için de sunduğumuz yerler çıkıyor. Evet, buralarda çok dikkatli olmak gerekiyor. Yani bir yerin search belgesinin alınması, yani üzerinde bir ipoteği var mıdır, yok mudur? Ee, bir herhangi bir sorunla karşılaşılır mı? Üzerinde e, elektrik gerilim hattı geçiyor mu? Ee, her ne kadar altı alınacak denen hatlar olsa da bunların gerçekleşmesi hemen beş senede on senede olmayabilir. Ee, ayrıca imar durum belgesinin alınması gerekiyor. Biz şifai bilgisini alıyoruz tabii ki ama tabii bunu resmi olarak da almak gerekiyor. Burada tapu parsel sorgulaması gibi Türkiye'deki gibi bir uygulama yok. Yani bazen arsa sahipleri bile karıştırabiliyorlar. Yani arsa buradayken bir bakıyorsunuz ki aslında buradaymış. Bir uygulama olmadığı için bunu maalesef tam bilemeyebiliyorlar. O yüzden bir harita, harita kadastrocuyla e, yerleri, koordinatları tam bir çıkartmak gerekiyor ki doğru yeri aldığımızı bilelim, doğru yer üzerine konuştuğumuzu anlayalım. Denize yakın, denize sıfır yerler de var, denizden uzak yerler de var ama e, sonuçta Kıbrıs e, küçük bir yer ve bir tam bir ada. E, denize her yerde hemen hemen e, ulaşım, e, neresinden alırsanız alın yarım saat içerisinde herhangi bir sahile ulaşıyorsunuz. Evet, kısa dönem için de, orta dönem, uzun dönem için de son derece karlı arsa arazi yatırımını mutlaka tavsiye ediyoruz. Bu konuda da çalışmalarımız var. Arzu ederseniz Kartal Anadolu Adliyesi'nin arkasındaki ofisimize de gelebilirsiniz. Arzu ederseniz Kıbrıs'a gelirsiniz. Burada bir yol haritası çizeriz. Sizin ne kadar bir bütçeniz var ve beklentiniz nedir? Beklentinize en uygun olabilecek yerler için de bir çalışma yapabiliriz. E, aramanızı, bize ulaşmanızı bekliyoruz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.